Mehmet Bey, hoş geldiniz öncelikle tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yeni BES sistemi Ocak ayı itibariyle sonuçlar, rakamlar açıklandı. Türkiye için çok önemli bir konu. Ocak ayı itibariyle katılım nasıl oldu? Rakamlar ne düzeyde gerçekleştirdi? Değerlendirme alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ocak ayı, yani Ocak ayı, Şubat ayı, işte Şubat ayının ortasına geldik şu anda. Çok bir fikir vermeyebilir ilk bakışta. Çünkü bu uzun soluklu bir süreç, uzun dönem bir yatırım süreci. Ama devlet katkısından ne amaçlanıyordu? Yeni düzenlemelerden ne amaçlanıyordu? Fon kesintilerinde, yönetim gider kesintilerinde yapılan indirimlerden ne amaçlanıyordu? Ona bakmak lazım. Ve o amaç hasıl olmuş mu ya da hasıl olma yolunda mı diye düşünmek lazım diye düşünüyorum. Şimdi geçen yıl 2012'nin Ocak ayında 29 bin kişi sisteme katılmıştı. Bu yıl Ocak ayında baktığımız zaman 115 bin kişilik bir katılım görüyoruz ki bu neredeyse 4 katlık bir artış anlamına geliyor. Evet. Çok güzel bir haber. Tabii ki burada yine sisteme katılan şirketlerin de etkisi var. Muhtemelen şirket sayısının artmasının ya da şirketlerin satış organizasyonlarının büyümesinin de etkisi var ama bizim algımız ilk aşamada amacın hasıl olduğu yönündedir. Çünkü buradaki amaç bireysel emekliliğe katılımı tabana yaymaktı. Çünkü özellikle düşük vergi dilimine giren kesimler ya da vergi teşviğinden faydalanamayan kesimlerin sisteme tam giremediğini ya da ilgi duymadığını ya da girmediğini görüyorduk. Bu anlamda ve zaten vergi teşviğinden faydalanmada 3'te 1 oranındaydı toplam katılımcılarının. Bu anlamda amacın hasıl olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Ama dediğim gibi çok erken bir şey söylemek için.
Evet.
Bu senenin sonu itibariyle sistemin 20 milyar lira fon büyüklüğüne ulaşması bekleniyor. Daha önce de bunu söylemiştik biliyorsunuz.
Evet.
Mehmet Bey, tekrar hoş geldiniz. Türkiye 2013 yılında tasarruf açısından önemli bir düzenlemeyle girdi. BES'e devlet katkısı %25 gibi önemli oranda devlet katkısı sağlanıyor. Bunun Türkiye'deki insanların tasarruf eğilimine nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz ileriye dönük olarak?
Evet.
Teşekkür ederim.
Şimdi sorunuzda çok güzel bir tespit var. Gerçekten de Türkiye'de özellikle özel kesim, hane halkı dediğimiz kesimin tasarrufu çok düşük bir oran. %12'ler düzeyinde. Bu orta vadeli planda bunu %14'ün üstüne çıkarma hedefi var. 2015 sonu itibariyle ki bu hedefler de aslında yine anlatacağım birazdan ulaşılabilir hedefler. Çünkü en son Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bir raporu yayınlandı biliyorsunuz bireysel emeklilik sistemiyle ilgili.
Evet.
Ve orada bir tespit var, güzel bir tespit var. Bu sistemin kurulduğu ülkelerde 5 ila 10 yıl arasında baktığımız zaman sistemin özel kesimin tasarrufunu %1,5 oranında arttırdığını görüyoruz. Ve bu dolayısıyla bu anlamda olumlu bir etkisi olacağı kesin. Türkiye'de sadece şöyle bir farkı var diğer ülkelerden, yani birçok ülkeden. Bu gönüllülük esasına dayanan bir sistem. Yani zorunlu bir emeklilik sistemi değil, bireysel emeklilik sistemi değil. Dolayısıyla o şeyi çok öngörmek zor. Yani bunu tahmin etmek zor nerelere varacağını ama %1,5 oranında en az 5. yıldan sonra tasarruf oranı olumlu anlamda etkisi olacağını biliyoruz.
Şu an itibariyle bakıldığında en çok hangi yaş aralığı ve cinsiyetten başvuru geliyor?
Evet. Şöyle genç nüfus, genç bağımlılık oranı dediğimiz, yani genç nüfusun fazla olması ve çalışan kesimin bu tarafı bir şekilde geçindirmek zorunda olması aslında tasarrufu olumsuz etkileyen bir durum. Bizim ülkemizde bu şeye oturuyor, bu tanıma oturuyor bence. Bu anlamda evet genç bir nüfus ama aslında tam da bireysel emeklilik sistemi için ideal bir nüfus yapısı. Sadece bizim bu anlamda biraz bilinçlenmeye ihtiyacımız var. Ben biraz ondan da bahsedecektim aslında. Güzel bir soru oldu o anlamda. Bizim artık çalışan halkımızın, gençlerimizin yeni bir işe başvurduğunda, yeni bir işe girdiğinde bunu sorgulaması lazım şirketlerde. Çünkü kurumsal katılım, belki ondan da bahsedeceğiz. Kurumsal katılım anlamda çok önemli bu sistemin büyümesi için. Bir şirkete başvurduğunda iş için şu soruyu soracak duruma gelmemiz lazım. Sizin şirketinizin kurumsal katılımlı BES planı var mı? Bireysel emeklilik planı var mı? Diye sorması lazım. Ya da varsa hangi şirketten ya da hangi tür fonlar şeklinde planlar sorgulaması lazım. Bu anlamda genç nüfusun olması çok önemli. Ne kadar, çünkü uzun dönemli yatırım olduğu için bu, ne kadar erken girerse katılımcılar sisteme, yatırımları da o kadar büyüyecektir, getirileri de o kadar artacaktır ve emekliliklerinde de o anlamda daha rahat edeceklerdir.